Ankara Esenboğa istikametinde yol gördüğünüz gibi Özal Bulvarı'nda Pursaklar Kavşağı'nda önceki gün ulaşıma açıldı. Şimdi Esenboğa Ankara istikameti açılmayı bekliyor. Hemen battı çıktının girişinde asfalt çalışması devam ediyor. Burada çalışma henüz tamamlanmamış. Büyük ihtimalle hava muhalefeti de müsaade ederse buradan itibaren çalışma, asfalt çalışması bitince bu bölgede, bu güzergahta ulaşıma açılacak.
dört Mayıs'ta inşaatına başlanan Esenboğa otobanı Özal Bulvarı Pursaklar girişinde çalışmalarda son noktaya gelindi. Ankara Esenboğa yolu tamamlanan bölümden trafiğe açılırken Esenboğa Ankara istikametinde de asfalt çalışmalarının tamamlanmasıyla battı çıktı bölümü faaliyete girmiş olacak. Çalışmaları yerinde takip eden Kanal beş T V Ankara temsilcisi Aydın Tufan, köprülü kavşakta Pursaklar'da yaşayan vatandaşlarla sohbet etti. Sohbette vatandaşlarla ilginç diyalog şöyle gelişti.
Mansur Yavaş. Bu arabalar niye bomboş duruyor? Sen otuz Ağustos'a yetiştireceğim diyor buraları. Bu yetişmez bu şekilde. Adamlar yatıyor. Gece gündüz bunlar çalışıp bu hizmetin bitmesi lazım. Madem ki otuz Ağustos söz verdin, milleti çalıştır. Gel bir kontrol et. Adamını gönder. Kimi gönderiyorsan gönder. Bu şekilde olmasın buralar.
Bugün yağmur yağdı, ondan mı?
Bugün yağmur yağdı, tamam anladık. E, yirmi dört saat çalıştırman lazım. Yağmur altı on saat yağacak hali yok ya. iki saat yağdı, çekti gitti. Ha bomboş niye yapalım? Bu saatte çalışmazsa ne zaman çalışacak? otuz Ağustos yetiştireceğim diyor sen. Bu şekilde yetişmez.
Evet.
Sen gelip kontrol etmen lazım. Ya da adamın göndermen lazım.
Şöyle bak, böyle bakıyoruz, bomboş duruyor. Orada da bir ağaç var. Nasıl? Yolumuz iyi oldu mu?
Vallahi iyi, fena değil. Yani şu anda uçakları e, rahatlatır herhalde bu yol. İçine giriş yani böyle semte ana yoldan içeriye girişi de aşağısı dardır. Burası genişleyecek herhalde.
Böyle kavşaklar lazım değil mi?
Tabii tabii lazım. Yani işte hizmet iyidir.
Nasıl, beğendiniz mi?
Ya iş, şey yani güzel güzel de işte biraz geç bitti.
Biraz zahmetli mi oldu?
Zahmetli oldu, biraz da geç bitti. Niye o geç bitti bilmiyorum.
Melih Gökçek olsaydı altmış günde bitirirdi. Mansur Yavaş doksan günde bitiriyor. <laughs>
Yavaş gitti yani. Soyadına göre o gitti yani.
Ya yavaş gidiyor, evet yani.
Soyadına göre. Ya, ya bitirmeyecek de bir şey yok. Çalışma yok yani. Hani biraz ee,
Yani insanlar bunaldı, bunaldı.
sabah yani
Yani yalan yok. Pursakların içi şey gibi oldu yani.
öyle öyle.
Millet bunaldı. Ee, inşallah bu yol, yol çabuk biter.
Bak çalışma var mı şu anda yatıyor? Var mı şu an çalışma?
Yok.
Yok.
Diğer günler de böyle.
Bu gece
Hani bugün pazar diyelim. Diğer günler de böyle. Sabah sekiz, akşam beş.
bu, bu gece bu tarafı vereceklerdi, veremediler herhalde.
Ya yağmurun aziz olmuştur ya.
Az kalmış. Şurada bir şey var galiba, az bir şey.
Evet.
Orada bitmiş hemen hemen.
Ya orada var bir şey.
Bu üst geçit, üst geçit bir haftada bitmez. Bu biter mi? Bir haftada bitmez burası.
Ben köye geçemiyorum.
Yani
Üç aydır köye gidemiyorum.
otuz Ağustos'ta açılışı yapılacak deniyor.
otuz Ağustos'ta biterse
alt geçidini yaparlar. Üst geçidini yapar, yetişmez o saat.
otuz Ağustos'ta biterse
Buna yetişmez.
Mansur Yavaş'ın Mansur Yavaş'ın elinden öpeceğim.
Buranın daha çok işi var baksana.
Nasıl? Hepsi mi?
Elinden öpeceğim hepsi.
otuz Ağustos'ta biterse
Evet, buraya açılışa geldiğinde elinden öperim. Biterse.
açık çek diyorsun.
Evet. Bak ben ya Mansur Yavaş'tan yaş yaşça ben ondan büyüğüm ama ben onun el, elini öperim.
Mansur Yavaş hizmetin daim olsun. Yani çalıştıkça sen çalıştıkça vatandaş arkanda olur ama çalışmazsan tepe taklak gidersin.
Burası şimdi bitmiş olacaktı. Bir, bir otuz, otuz Ağustos'ta açılmış olacaktı ama şimdi daha ortada daha bayağı iş var.
Acaba Mansur Yavaş buraya kontrole geliyor mu?
Ana yol gidiş geliş açılabilir.
Bu, bu, bu çalışmayla bu çalışmayla bura otuz Ağustos'a bitmez diye düşünüyorum.
Üstü, üstü yetişmez. Yani bu uşakların girişi olmaz, yetişmez. Ama alt geçidi bitmiş aşağısı.
Bura tamam.
Bir şey kalmış yani şeridi kalmış. Şeritleri yapılırsa gidişli gelişli olur yani.
Tamamlandığında Pursaklarla Karacagören'i birbirine bağlayacak olan köprülü kavşak ilçenin giriş çıkışını da rahatlatacak. Nüfusu her geçen gün artan Ankara'nın tebessüm şehri Pursaklar'da kavşak çalışmaları nedeniyle otoban geliş gidişi dört Mayıs'tan bu yana ilçe merkezinden Emek Caddesi'nden veriliyordu. Köprülü kavşağın otuz Ağustos'ta battı çıktı bölümünün törenle açılması bekleniyor.